Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz 2025 YKS sınavı sıralamaları hangi yıla benzeyebilir? Bunun karşılaştırmasını sizlerle beraber bu videomuzda yapacağız. Bununla beraber 2021 ile 2024 net sıralama karşılaştırmasını tablo halinde sizlerle beraber bu videomuzda incelemesini yapacağız arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin ve videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu konularla ilgili daha birçok içerik paylaşacağız. Şimdi başlayalım isterseniz arkadaşlar. Burada yıllara göre karşılaştırma yapılmış arkadaşlar. 2021 YKS'sine baktığımızda bu sınav zor, az netle yüksek sıralama olarak karşımıza çıkmış. Yani sınavımız zor olmuş. Az net yapan arkadaşlarımızın dahi sıralaması daha iyi bir şekilde gelmiştir. 2022 ile 2023 sınavına baktığımızda ise arkadaşlar 2022 ile 2023 sınavı kolay bir sınav olarak sisteme işlemişler. Netler yüksek, yani çok fazla net yapılmış ama sıralamalar düşmüştür. Yani sıralamalarda geriye atılmışsınız. Buna da dikkat edeceksiniz. Şimdi 2025 sınavı nasıldı diye soracak olursanız bize gelen yorumlarla ve araştırmalarımız neticesinde baktığımızda 2025 sınavı ortalama bir sınav olarak önümüze geldi. Ne aşırı zor ne de çok kolay, yani orta bir sınav olarak karşımıza geldi. Bu nedenle baktığımızda arkadaşlar 2005 sıralaması değerlendirirken 2022 ve 2023 yılı da baz alınabiliyor. Çünkü orta derecede bir sınav, ne kolay ne zor olduğu için, orta derecede bir sınav olduğu için 2022 ile 2023'ü baz alabiliriz. Tabi bunlar tahmini rakamlar arkadaşlar. Ama şöyle bir durum da var. Eğer AYT'de de zor derslere girmişseniz, yani sınavlardaki sorular, AYT soruları bu sene çok zor geldiyse, bu konuda şu an tam bir sınav dün olduğu için net halen bilgiler yok elimizde ama AYT sorularınıza zor olarak nitelendirirsek sınavı 2021'e de çekebiliriz. Yani 2021'e benzer de olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi burada net hesaplama işlemine gelelim. Çünkü bu konuyla ilgili bize çok soru geliyordu. Hocam 20 net yaparsam tahmini sıralamam kaç olur? Buradakiler arkadaşlar tahmini sıralamalar. Siz 20 net yaparsanız tahmini 1 milyon 800, 40 net yaparsanız burada TYT'yi baz alıyoruz. 40 net yaparsanız 600 bin ile 800 bin arası bir sıralama. 60 net yaparsanız 200 ile 300 bin gibi bir sıralama. 80 net yaparsanız da 60 bin ile 120 bin gibi bir sıralama. 100 net yaparsanız da burada gördüğünüz gibi 5000 ile 25 bin arası bir sıralamaya tabi tutulacağınızı tahmin ediyoruz. Tabi bu rakamlar arkadaşlar tahmini rakamlar. Şimdi devam ediyorum.
Bir de yıllara göre karşılaştırma yaptık burada. 2021 ile 2024 tarihleri arasında kaç net yaparsanız sıralamanız ne kadar etkilenecek? Burası çok önemli. Burayı dikkatlice dinleyin. Şimdi arkadaşlar bakın buraya baktığımızda 30 net yaparsanız 2021 yılında eğer 30 net yapsaydınız 1 milyon 20 binci sıralamaya girmişken 2024'te 30 net yapan arkadaşımız 1 milyon 311 bin gibi bir sıralamaya girmiş. Neredeyse 300 binlik bir farklılık ortaya çıkmış. Yani bu çok dehşet bir rakam arkadaşlar. Ondan dolayı sıralamanın hangi yıla benzediği çok önemli. Misal 50 net yapılırsa 2021 yılında 50 net yapan bir arkadaşımız 328 bin gibi bir sıralamadayken 2024'te 516 bin gibi neredeyse 200 binden fazla bir sıralama oynaklığı olmuş. 70 net yapan 2021 yılında bir arkadaşımız 112 bin sıralamadayken 2024'te 198 bin gibi bir sıralamaya elde etmiş. 90 net yapan bir arkadaşımız ise 2021'de 21 bindeyken 2024'te 57 bin gibi bir sıralamada kalmış. 100 net yapan bir arkadaşımız da 2021'de 4530 sıralama yaparken 2024'te 24.500 gibi bir sıralama yapmış. Neredeyse 100 netle 20.000 sıralama geriye attığını görebiliyoruz. Bu yönden sıralamalar çok önemli. Durumu takip ediyoruz. Yeni içerikler paylaşacağız. Onun için kanala abone olup takipte kalın. Videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Şimdilik iyi günler.